Hiçbir şey kalmıyor. Ama hedef bitmez. Yani Bülent Akyürek abimiz vardı. Güzel bir yazar abimiz.
Hala var. <laughs> Hala kendisi.
Ya hala var kendisi. Kendisiyle sık sık fuarlara denk geliriz. O bana Muhittin Arabi'nin bir sözünü aktarmış. Dedi ki Müslüman hep oturur hiç durmaz. İşte bizi anlatan sözlerden birisi de bu. Evet. Oturuyor görünüyoruz ama hiç durmuyoruz. Elimiz dursa aklımız durmuyor. Gözümüz durmuyor. Uyursak rüyalarımız durmuyor. Yani biz durduğumuz anda biteriz.
Şimdi siz 40'lar Kulübü'nde bir taraftan da geçmişte hakikaten değerli insanları anlatmaya devam ediyorsunuz.
Hı hı.
Bir taraftan da sosyal medya üzerinden insanlara ulaşıyorsunuz. Ben son dönemde şöyle olduğunu düşünüyorum. Yani sosyal medya dediğimiz şey bundan 30-40 yıl önce olsaydı hiç kimse bu kadar değerli olmazdı herhalde. Bir sürü insanı alıp onu değersiz hale getirip paçavra haline getirip bir kenara atarmışız gibi bir hissim var. Bundan 30-40 yıl sonra yine aynı değerli insanları mı anlatmaya başlayacağız dersiniz? Yani nasıl bir öngörünüz var bu anlamda?
Aslında sosyal medya bu işin birazcık süzgeci. Yani internet büyük delikleri olan süzgeç gibi düşünün. Oradan en azından o süzgeçten büyük pislikler takılıyor, geçmiyor. Kalan ufakları da, ufak şeyleri ayıklamak da sizin vicdanınıza, aklınıza kalıyor. Aynı isimleri tabii konu. Mesela bugün hala da Fuzuli konuşuluyor. Hala da Baki konuşuluyor. Hala da Mimar Sinan konuşuluyor. Ama
Ama biz de değer katabiliyor muyuz? Yani bu anlamda umutlu musunuz? Yoksa dediğimiz gibi cümlelerle herkesi değersizleştiren bir egomuz mu olmaya başladı son dönemde?
ego her zaman vardı. Yani işte selam verdim rüşvet değil diye anladılar diyen bir şair de vardı tarihimizde. O da zamanla unutturulmaya çalışıldı. Bir kenarda kaldı. Necip Fazıl gibi bir isim de unutturulmaya çalışıldı. Mehmet Akif de unutturulmaya çalışıldı. Gerici dendi. Çocukları sefalet içerisinde öldü. Kendisi sefalet içerisinde öldü. Unutturulmaya çalışıldı. Ama yine günü geldiğinde onların üzerindeki tül kalktı ve gerçek değerleri ortaya çıktı. Bu sosyal medyada da sizin, başka isimlerin hakiki değerlerinin üzerine belki bir zaman tül örtebilir. Ama bu da geçecektir. Yani siz layık olduğunuz yere hayattayken veyahut öldükten sonra bir şekilde varacaksınız. Bu dünyada olur, öteki dünyada olur, bilinmez. Ama
Her ikramı bu dünyada kabul etmemek de gerek galiba.
mesela yani Bediüzzaman'ın onca şey, yani mezarına bile rahat bırakılmaması ama ardından peşinden işte binlerce insanın gelmesi, binlerce insan onun sayesinde birçok şeyi öğrenmesi gibi.
Öldükten sonra itibarı yerine geldi. İnşallah Allah katında da değeri kat kat oldu.
Hı hı. İnşallah bize de nasip olsun. Şimdi 40'lar Kulübü'nde yazmak isteyenler olabilir.
Hı hı.
Yazılarını değerlendirilsinler isteyenler olabilir. www.kırklar.com adresinden size ulaşabilirler.
Evet.
Bir de sosyal medya üzerinden de ulaşabilirler. Onları da söylerseniz dinleyenlerimizden.
Tabii yani Twitter'dan Yunus Coşkun olarak ararlarsa veya 40'lar Kulübü olarak ararlarsa 5 tane hesabımız var bizim.
Hı hı.
Hangisinden olursa olsun bize ulaştıkları takdirde
Hı hı.
yani sadece aramalar yeterli. Tabii 40'ı harfle değil sayıyla yazacaklar.
Sayıyla.
O şekilde bulabilirler.
Hı hı.
Web sitemizden olur, işte sosyal medyadan olur, Face, diğer şeylerden olur. Hiç fark etmez. Her yerden bize ulaşabilirler.
Hı hı.
Aramaları kafi.
Peki hani özellikle şu konularda bize ulaşsınlar, son dönemdeki çalışmalarımız şunlardır dediğiniz hangi hususlar var?
Şöyle söyleyeyim, sürekli farklı konular ele alıyoruz. Şu an 32. kitabımızın isim için bir oylama yapmıştık. O da Peygamber Efendimizle alakalı bir mektup projesiydi.
Hı hı.
Yani 28 kitap sonrasında yine böyle bir proje yaptık. Şu an bitmek üzere olan Kudüs'le ilgili bir projemiz var. Size bahsettiğim işte Ermeni mezalimi ile alakalı, Ermeni katliamları ile alakalı 1 milyon üzerinde bir rakam bu. Müslümanlara yapılan bu zulümlerin anlatıldığı bir kitap. Yakın bir zamanda Mehmet Akif ile ilgili bir çalışmamız olabilir. Şu an projesi devam eden vefa üzerine bir çalışmamız var.
Hı hı.
O kitabın kapağına da özellikle şunu yazmak istiyoruz. Vefa sadece bir semt adı değildir diye. Çünkü çok insan
Bir klişe oldu o da gerçi. <laughs>
yani çünkü
Herkes bu kadar vefasız mıdır acaba? Herkes bundan şikayetçi.
şu dönemde kaybettiğimiz iki önemli unsur var. Samimiyet, vefa.
Öyle mi?
Yani kendimize bile vefamız yok. Yani kendimize, yani geçmişimizi unutuyoruz.
Geçmişimize.
Bize kıymet vermiş insanları unutuyoruz. Yani
Peki şey vardır, yani herkes hazır bir dünyada olmak istiyor. Oysa istediğimiz ve kurguladığımız dünya üzerinde kendi kendimize yapmak istediğimiz pek çok şey de vardır. Yani bir apartmanın içinde herkes iyi komşuluk ararken iyi komşu olmayı tercih etmiyor diyelim ki.
hı.
Herkes iyi insanların karşısına çıkmasını isterken iyi insan olmayı ve kalmayı arzu etmediği için belki de bir hazır dünyanın, hazır programların içerisinde olmayı arzulamaktan kaynaklanabiliyor bu vefasızlık. Oysa insanın bence iyiliğin pasiflikten çıkıp aktif olması gerekiyor. Bizim şu anda yapmamız gereken en önemli şeylerden biri bu. Ben o yüzden 40'lar Kulübü'nün bir iyilik projesi olduğunu düşünüyorum. Yani hayatın içinde sadece dertlenen bir kişi yok. 40 dertli bir araya gelip bir kitabı ortaya çıkartabiliyor. Bakın, yani insan dertlenince çoğu zaman bunu ifade etme isteği duyuyor zira, değil mi? Yani Sizin merkez aldığınız Necip Fazıl da bu anlamda zaten derdini paylaşan ve bununla ilgili anlaşılmadığını düşündükçe daha çok yazan biriydi.
Ya Yani bir tabirimi mazur görün. Dertsiz insan gereksiz insan. Çünkü dertsiz insan kendini bile düşünmeyen bir insandır.
Hı hı.
Yani insan kendini düşünse bir insan çıkarcı olduğunu düşünelim.
Hı hı.
Çıkarcı insan Müslüman olur. Çünkü bir verdiği zaman 10 alan bir insan düşünün. Yani bu kadar da, bu en alt limitidir. İşte çıkarını sonuna kadar düşünen bir insan Müslüman olur. Der ki ya kardeşim ben işte yetim için harcarım, bir veririm 10 alırım. Sonuçta bitmiyor. Bunda bir sınır yok.
Hı hı.
Dertli insan. Yani Peygamber Efendimiz'den bugünkü birçok Müslümana, hepsi diyemiyoruz maalesef, birçok Müslümana dertleri var. <coughs> Ailesi, işte çevresi, insanlar. Şu an mesela milyonu aşan Suriyeli muhacirimiz var.
Hı hı.
Bu insanları dert edinip onlara sahip çıkanlar var. Bu insanları dert edinip onları kovmaya çalışanlar olduğu gibi.
Hı hı.
Dertsiz değil bunlar. Onların dertleri var. Çünkü hiçbir şeyi paylaşmıyorlar. Hatta bazı semtlerde görürsünüz. Bir köpeğe verilen kıymet insana verilmiyor.
Ve bir ırkçı dille bunlar da geldiler gibi bir paylaşımla insanlar diğer insana ve ötekine bakmaya devam ediyorlar. Şimdi 40'lar Kulübü bir yayın evi haline ilk kitapla birlikte başlamış mıydı? Sonrasında öngörüleriniz evet artık biz bir yayın evi olabiliriz halinde miydi?
Bu Mart ayında oldu.
Hı hı. O da yakın bir süreç.
Yakın, evet.
Su takviyesi yapayım. <laughs> Çok konuşturunca <laughs> konu.
<laughs> Estağfurullah. Şimdi biz farklı yayın evleriyle çalışmıştık.
Hı hı.
Kitaplarımızı çıkartmak maksadıyla. Fakat çeşitli sorunlar oldu. Yani kötü komşu ev sahibi yapar hesabı.
Hı hı.
Biz dedik ki artık bir yayın evi olalım.
Hı hı.
Tam da 18 Mart 2014. Öyle güzel de bir tarihe denk gelmişti. O günde yayın evi olduk. Hemen 2 ay sonrasında da Kocaeli'nde fuar vardı. Oraya gittik.
Hı hı.
Hiçbir şey bilmiyoruz. Yani fuar nasıl olur? <laughs> Biz ne yaparız? Bir heyecanla gittik oraya. Ardından Konya, Sivas, Kayseri, sonra tekrardan Konya'ya gittik. Mesela bir ay boyunca Konya'da fuardaydık. Çok farklı insanlar tanıyorsunuz. Birçok yazarla duvarlar kalkıyor.
Hı hı. Okurunuzla tanışmış. Kimlerin okudu?
Tabii okurlar geliyor. Yani kitabı okumuş, çok beğenmiş, o geliyor. Bizim Mirac'ın 40 Yolcusu diye bir kitabımız vardı. Namazla ilgili, namazın muhabbetini anlatan bir kitaptı.
Bir hanım Kocaeli Kitap Fuarı'nda ilk gün geldi, bir tane aldı. Sonra geldi 13 tane kitap aldı. Aynı kitaptan. <laughs> Dedi ki ben arkadaşlarımı namaza başlatacağım. Bunu kullanacağım. Bizim için o kitap amacına ulaşmıştı.
Hı hı.
Çünkü bizim hedefimiz her zaman artı bir insandır. Yani biz işte binlerce insana ulaşacağız, işte on binlerce insan diye hedef yok. Hayır. Artı bir insan. O insandan sonra yine artı bir insan diye devam ederiz.
Hı hı. Şimdi istatistiğiniz var mı? Yani gördüğünüz, gözlemlediğiniz 40'lar Kulübü'ne hangi yaş aralığı daha çok talepte bulunuyor? Hem yazı anlamında hem okur olmak anlamında.
16-40 arası diyeyim.
Hmm.
Bu yaş aralığı en çok ilgi gösteriyor. Hatta bu yaş aralığını biraz da daraltırsak işte 16'dan 30'a kadar da çekebiliriz. Daha çok gençler.
Hı hı.
Hem yazı konusunda %70'e %30 hanımların baskınlığı var. Çünkü cesursunuz.
Öyle mi?
Yani
Eskiden biz yazdıran taraftık. <laughs> Ne oldu da yazan haline dönüştük sizce?
şöyle söyleyeyim. Şimdi hanımlar birçok şeyi başarabilir. Onu gördünüz. Deniyorsun. Erkeklerde şöyle bir şey var. Şu modern toplumun sıkıntılarından birisi. İşte ya birisi bir şey derse.
Hmm.
Ya olmazsa.
İtibar.
İşte bak, erkeğim, bana laf gelmemeli. Ben başarmalıyım. Ya hep ya hiç. Hanımlar öyle değil. Ben yaparım. Olursa olur.
Hmm.
Olmazsa olmaz. Ve çok iyi de yazanlar çıkıyor yani. İşte burası bu.
Okur kitlesi anlamında da hanımlar daha çok bildiğim kadarıyla.
Tabii.
Yani Türkiye'de özellikle romanların filan alıcıları genel olarak hanımlar zaten.
Tabii. Yedi Güzel Adam kitabımız işte İki Usta Kırk Çırak vardı. Necip Fazıl Mehmet Akif'in isim bir arada yer alındı. Ve Aşkın Kırk Hali. Bizim en çok okunan kitabımız.
Bu galiba birazcık şeyden oldu. Çok okuyan babaların, bir dönemin çok okuyan babalarının kızlarını bir proje haline getirip ideal çocuk oluşturma kaygısından kaynaklanan bir durum oldu herhalde.
Şimdi erkek çocuklar daha serbesttiler.
Evet.
Dışarı çıkıp gezebiliyorlar ama kızlar genellikle evdeydi. Evde olunca ne yapacaklardı? Ya işte dikiş nakış veyahut kitap. O yüzden de bizim böyle ahşap yakarak ayraç hazırlayan bir kardeşimiz var. Onun bir ayracı vardı. İşte kitaplar da şeyden sayılsın diye bir şey ahşaba yakarak yazardı.
Hı hı.
Aynen o duruma geldi. Mesela gelen standa gelenlerin hepsi diyor ki ya doğru diyor. İşte kitaplarda şey, çünkü şeyden sayılsın.
Çeyizden mi sayılsın? Ha.
Çünkü yüzlerce kitapları oldu artık evde.
Hı hı.
Ve bunun da dönüş olarak yazılar.
Vallahi sayılsaydı ben <laughs> pek iyi olurdu yani benim durumum işin açıkçası. Şimdi kendi kitaplarımıza filan da bakınca evin bütün o hengamesini, dağınıklığını kitapların oluşturduğunu görüyoruz. Onları alsak kendi evimiz olur mu çok emin değilim bu durumdan ama kitapların böyle bir tarafı var. İlker Bey demiş ki yakında 40'lar Kulübü'nde olacağım. Heyecanla, sabırla bekliyorum demiş. İnşallah okuyanınız da bol olsun.
İnşallah bekliyoruz.
Şimdi Bir yazar başka bir kitap projesinde de yer alabiliyor değil mi?
Tabii tabii.
Yani bununla ilgili bir engel yok.
Onda bir sınır yok. Hı
Dolayısıyla bütün o projeleri siz insanlara bu ay şu projeyi vereceğiz, bununla ilgili yazılarınızı gönderebilirsiniz şeklinde bir artık zinciriniz mi var? Nasıl oluyor?
hı. Şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki bana sorduğunuz zaman öğrenebilirsiniz. Çünkü herkese tek bir platformda ulaşamıyoruz. Mesela bir platformda olan diğerinde yoktur. Ve aktif değildir. Mesela haftada da bir giriyordur. Bu zaman sadece görenler yapıyor. Biz diyoruz ki istekli olan gelir.
Hı hı.
Onlara biz konularımızı veriyoruz. Ki zaten ayda bazen 2 kitabımız, 3 kitabımız çıkıyor. Herkese yer vermeye çalışıyoruz ama 40'la sınırlı olduğu için bazen bazı isimler dışarıda kalıyor ister istemez.
Hı hı.
Ve herkesin ilgi alanı farklı oluyor. Kimisi tarihi yazmak istemez, kimisi dini yazmak istemez çünkü çekinir, yanlış yaparım der. Kimisi siyasi istemez, kimisi edebiyat istemez.
Hı hı.
Şimdi o yüzden de onlardan talep geldikçe biz yer vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama kadro çok geniş. Bizim de bir limitimiz var. 40. Ona göre ayarlamaya çalışıyoruz.
Başka bir projede. Selamünaleyküm, gününüz hayırlı olsun Tuğba Hanım. 40'lar Kulübü bir derya, biz de o deryada yol almaya çalışan acizane bir sandal mesabesindeyiz. Hizmete ömrünü adayan, samimi kalemlere kapı aralayan Yunus Coşkun Bey'e sonsuz teşekkürler demiş Yasemin Elmalı.
Sağ olsun.
Bu açıdan yaptığınız şey hakikaten çok önemli. Yani hem bir derdin peşine düşmek önemli. Programın başında da söylemiştim. Eğer kaçıranlar varsa bir kez daha yinelemiş olacağım diğer dinleyicilerimiz için ama hani hayatının döneminde, hayatının bu kitaptan önceki döneminde Türkiye'de başarı dediğimiz şeyleri yakalayamamış, hani standart anlamında söylüyorum ama içsel olarak aradığı şeyin farkında olan birileri burada konuşuyorsa bence bu önemli bir kısmı.
Hı hı.
Ya biz Türkiye'deki bu başarı algısı üzerinden de bir değişim yapmalıyız bence. O zaman insanlar daha idealist bakabiliyorlar. Başka insanlara faydalı olabileceklerini fark edebiliyorlar galiba, değil mi?
Yani şimdi başarı neye göre başarı? Şimdi biz başarıyı
Bir okuldan, iyi bir okuldan mezun olmak, bütün okulları başarıyla, birincilikle belki de bitiriyor olmak.
hı hı.
Ama hiç kimse insanın iç dünyasında neler olduğunu, oradan nasıl bir şey çıkacağını, cevher çıkacağını farkında değil, değil mi?
Kesinlikle yani o doyumsuzluğa sebep oluyor.
Hı hı.
Burada ben olgusuna karşı çıkıyoruz biz.
Hı hı.
Biz olacağız. Biz, biz. Çünkü burada 40 kişinin emeği var.
Hı hı.
Bu hamurda birisi tuzu getirdi, birisi su getirdi, birisi ocağı yaktı. Bir şeyler oldu. 40 kişi emek verdi burada.
Hı hı.
Az veyahut çok.
İşte ben o zaman şu an mevcut sistem sizi önce yalnız bırakıyor. Sen yaparsın, sen edersin diye yalnız bırakıyor. Üzerine yalnızlığını gidermek için başka şeyler satıyor size. Biz de bu sıkıntıyı aşmak için kendi çapımızda, yani cürmümüz kadar yer yakıyoruz ama o yaktığımız yer kadar diyoruz ki biz olalım. Biz olalım. Size mesaj gönderen arkadaşlarımız da daha göndermeyen birçok isimde dinleyenler birçok kişi var ki sürekli mesajlar da geliyor. Onların hepsi birçoğu perde arkasından iş görüyor.
Onların hepsi bir sonraki haftada bizi dinleyebilir mi? Söyler misiniz <laughs> kendilerini?
Buradan kesin talimattır. <laughs> Bütün 40'lar Kulübü.
Devam edin. Her cumartesi 12.05'te bekliyoruz her defasında. Şimdi 40'lar Kulübü konuşmalarımızdan anladığım kadarıyla birazcık geçmişten de bağlarını koparmadan yol almaya devam ediyor. Yani oradaki insanları geçmişte bir değer ifade etmiş, bir şeyler yapmış insanları şimdiki zaman insanlarıyla buluşturmaya çalışıyor. Peki bu zamana ait bir şeyler yapmayı da düşünüyor mu 40'lar Kulübü?
Bu zamana ait yani güncelde özellikle yaşayan edebiyatçılarla ilgili bir şey yapmayı düşünüyoruz. Çok zor bir projeye şu aralar başladık. 40 kişiyle röportaj yapmayı düşünüyoruz. Edebiyatçısı, tarihçisi, sanatçısı, yani bu sanatçıdan kastım hattat, Ebru Zen gibi şeyler. Çünkü sanat deyince farklı mecralara da kayıyor bu maalesef. Ucuzlamış bir kavram oldu birazcık. Gerçek sanat kişilerle onar soruluk röportajlar yapmayı düşünüyoruz. Toplamda yine 40 kişiyle. Tabii ulaşma imkanı zor oluyor. Ama bahar aylarıyla beraber bizim fuar sürecimiz hızlanacak. O süreçte birçok isimle yüzde görüşüp bu projeyi halletmeye çalışıyoruz. Bu bizim için ölümsüz eserlerden birisi olacaksın inşallah.
Peki okur 40'lar Kulübü kitaplarına genel olarak nasıl, nereden daha rahatlıkla ulaşıyor?
Web sitemizden talep ediyorlar. Ama biz genellikle fuarlar aracılığıyla, yazarlarımız aracılığıyla dağıtım yapıyoruz. Çünkü amatörüz. Kitap çok büyük bir deniz. Biz bu denize dahil olduğumuz anda kayboluruz. Şu an Konya'da ve Kayseri'de iki noktada satışlarımız var. Ama biz kitapçılara girme taraftarı değiliz şu an için.
Öyle mi?
Çünkü siz kitapçıya gittiğiniz zaman aklınızda bir kitap vardır. Gidersiniz onu alırsınız. Ama fuar öyle değil. Fuara girdiğin zaman acaba ne varmış diye gidersiniz. Gider insanlar oradan kitaplarını alırlar. Biz de mümkün mertebe fuarlarda hem daha uygun fiyata insanlara ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu daha avantaj oluyor bizim için. Şimdi birçok kişi soruyor, diyor ki nereden bulabiliriz? Web sitesinden talep edildiği zaman adreslerine gönderiyoruz biz.
Ve
Ama onun dışında kitapçılar da genelde bizi bulamazlar mı diyorsun?
evet. Çünkü zaten insanlar internetten zaten kitapların çoğunu da alıyorlar.
Hı hı, evet.
Ya diyor ki şimdi ben ne yorayım kendimi.
Ama yine de çok az bir alanı kapsıyormuş biliyor musunuz? İnternetten alınan kitaplar. Yani zannettiğimiz kadar, evet.
Çoğunluk fuar. Yani çünkü ben kendimden biliyorum, aç karnına lokantaya ya da markete girmiş hissiyle giriyorum <laughs> fuara.
Görmek istiyor hala insanlar.
Arkadaşlarıma diyorum ki ya beni niye bıraktınız yalnız? <laughs> Çünkü ellerim dolu dönüyorum. Evde yüzlerce kitap varmış kimin umurunda. Yine alıyorum, yine alıyorum.
Şu an ne okuyorsunuz en son?
Şu an Mustafa Armağan'ın Kızıl Pençe kitabını okuyorum.
Hı
Onun yanında bir yandan da Nuri Pakdil'in mektuplarını okuyorum. Zaten Konya'da büyük bir şansımız olmuş bizim. Dediler ki işte Nuri Pakdil gelecek, işte yanında duracak birisi lazım. Dedim canıma minnet. İşte yaklaşık böyle bir günün tamamını onun yanında geçirdik. Şöyle, yani resmen adam sömürüldü, böyle yağmalandı. Bütün Konya sanki ona geldi.
hı.
Konya'da alan geniştir.
İstanbul'da da benzer bir şey vardı.
Çok bir yanında Rasim Özdenören de vardı. O da başka bir uçtaydı. Onun yanında geçirdiğimiz saatler bizim için tamamdır. O çileye, her şeye değer.
Dizilerin etkisi elbette bunda. Yedi Güzel Adam dizisinin büyük bir etkisi var.
Tabii.
Yoksa Nuri Pakdil, Rasim Özdenören pek çok yerde hala, gerçi Nuri Bey birazcık daha geride durmaya özen gösteriyordu ama ismi zikredilen isimler arasındaydı, sıkça bahsedilen ama kimse bu kadar, özellikle gençler tanıklık etmiyordu.
Hı hı.
İnşallah bundan sonrası için de bu güzellikler devam eder. Artık programımızın sonuna geldik. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Öncelikle fırsat verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Sonrasında bütün 40'lar Kulübü'ne diyorum ki öncelikle Moral FM dinlemeye devam edin.
<laughs> Bir daha söyleyin.
Dinlemezseniz kulüpten atarım.
Artık bu güzel cümlelerden sonra ne söylenir diye.
Baskı yok bizde. <laughs> Biliyorsunuz zaten. Tamamıyla demokratik bir ortamda.
Bunları söylemeye devam ediyoruz. Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Sağ olun.
İnşallah çalışmalarınıza Allah güç kuvvet versin, devam etsin. Fazlaca sayılarda, belki 80. kitapta, belki 60. kitapta, her neyse yaptığınız bütün çalışmalarda Mavi Dünya olarak destekçiniziz. Bütün duyurularda destekçiniziz.
Teşekkür ediyorum.
Bu güzel adımları biz de destekleyeceğiz inşallah.
Son olarak da şunu demek istiyorum. Hazır canlı yayındayız. Sizi de bu projeye davet ediyoruz.
<laughs> İnşallah okur olarak büyük bir zevkle yazı kısmında da konuşalım inşallah. Sevgili dinleyenler, bu haftada programımızın sonuna geldik. 40'lar Kulübü'nü ağırladık bugün. Aslında bir kulübün temsilcisini ağırlamış olduk. Yunus Coşkun Bey bizlerle birlikteydi. Onun dışında 700 insan bu programdaydı. İsmini tek tek söyleyemesek de hepsi aslında bir emek vermiş ve bir projede Bir projeye dahil olmuş isimler. Allah hepsinden razı olsun. İnşallah herkesin kalemine güç kuvvet versin ki biz de bu programlarda bu iyiliklerden ve güzelliklerden bahsetmeye devam edelim. Mesajları program sonrasında inşallah belirleyeceğiz. O 5 dinleyicimizle Facebook, Moral FM'in Facebook adresinden sizlere ileteceğiz. Bizi bu açıdan takip etmeye devam edin ve aynı zamanda önümüzdeki hafta yine saatler 12.05'i gösterdiğinde bu frekansta sizlerle birlikte olmayı diliyoruz. O vakte kadar da hepinizi Allah'a emanet ediyoruz efendim. Hoşçakalın.
Mavi Dünya programında Tuğba Akbey İnan'ı dinlediniz.